Herkese saygılar, sevgiler. Bu video yaklaşık olarak son bir ay içerisinde Adana Araba Pazarlarında yaptığım çekimlerden derlenerek hazırlanmıştır. Yani bir tekrar video olduğunu hatırlatmak isterim. Videoyu izlerken kanala abone olup videoyu beğenerek bizlere destek verip motive ederseniz ayrıca memnun edersiniz. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Şöyle Broadway'lere bakıyorum. Son kasaları için fix bir fiyat yazılmış. Bu RN'ler, RL'ler var ya, hepsinde 235 bin lira fiyat yazıyor. Tabii durumuna, pazarlığına göre ufak değişiklikler olabiliyor. 200 bin liranın altında Broadway özellikle bulduğum zaman çekmek istedim. Bu da 93 model orta kasa, serinin en fazla ilgi göreni 164 bin lira fiyat yazılmış. Muayenesi yeniymiş. İletişim bilgisi burada paylaşılmış. Boyası da dışarıdan güzel duruyor. Şurada tampondaki bir tamiratı göstermem gerekir. Tabii bunda çürüklerine bakmak esastır. Araba sağ solu bu şekilde. Broadway bu bütçelerde alınabilecek mantıklı otomobillerden biri. Fakat kimisi işte Tofaş ve Renault 9 grubunu kullanmak istemiyor. O yüzden farklı otomobillere de yönelebiliyor. Çocukken hep böyle şey gelirdi. İşte bizimkiler Renault 9 normal Broadway falan kullanırdı. Flash sanki onun çok çok daha hızlısı yarış arabası gibi gelirdi. Sonradan tabii bunu fark ediyoruz ki Flash'lar böyle biraz daha güvenlik anlamında sıkıntılı. Bu 92 model 400 bin kilometredeymiş, 172 bin lira fiyatlanmış, klimalıymış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Renault'un birçok modelinde mesela boya olmayınca, boyatılmayınca şu durum meydana gelebiliyor. Bu arabanın da birçok yerinde o var. Bir boyatılsa iyi olur. Bu yaştaki bir otomobil için hani boyaya çok takılmamak gerekir. Flash bu para verilir mi? Ne düşünüyorsunuz? Bunu da lütfen yoruma yazın. Renault Clio 99 model 319 bin kilometrede 287 bin lira fiyat yazılmış. Klimalı ve masrafsız olduğu da yazıyor. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Boyası fena durmuyor. Üzerinde hani nispeten Clio'ya kıyasla iyi denilebilecek bir jant var. İçi açıktır diye tahmin ediyorum. Bir de koltuklarına falan gelin. Birlikte bakalım. Koltuk kılıfları var. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bunlar da hep söylüyorum. Göğüs hava yastığında hava yastığı çatlakları olabiliyor. Kronik problemlerinden biri. Ama onun dışında genel yürütme giderleri olarak ekonomik bir otomobil olduğu için hala Clio'lar ravaçta. Laguna 1 döneminin konforlu otomobillerin başında yer alıyor. Ayrıca Renault standartlarının üzerinde bir teknolojiye, donanıma sahip. Bu arabanın Laguna'ların hep olduğu gibi. Şimdi Renault arması yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aynası yapıştırılmış. Böyle ufak tefek gibi görünen kozmetik sorunlar Laguna'larda biraz can sıkıcı hale gelebiliyor. 1.6 benzin LPG'lisi. Piyasada bunların dizelleri çok tutmuyor, öncelikle onu söyleyeyim. 2 litrelikleri bence Laguna'da daha makbul. Bu araba 2001 model 371 bin kilometrede 290 bin lira fiyat yazılmış. İletişim bilgisi burada paylaşılmış. Bu taraftan da bakıldığında şuradaki çizikleri açıkçası bir boya olarak, dış olarak bir elden geçmesi gerekiyor. Arkadan da bakıldığında bu şekilde arkadaşlar Laguna 1.
Renault Sembol. Sembol'ün ikinci nesli. Benzin depo kapağı biraz içeride duruyor. Kapıların boyası macunlu, ta buradan belli oluyor, öyle söyleyebilirim. Onun dışında çizgiler çok kötü değil ama şuralara falan dikkat etmek gerekiyor. Belki tavanında da boya vardır. Buna cihazla baksak bakılması daha yerinde olur. Şöyle şu açıdan çektikten sonra fiyatı otantik donanım 2011 model 276 bin kilometrede tavan hariç boyası varmış. Bir de değişeni varmış. Bu iletişim bilgisi maalesef ben göremedim arkadaşlar. Bazen gözümden de kaçmış olabiliyor. Bir de arabanın gördüğüm kusuru şurada bir farda çok yani hani otomobillerde böyle söyleniyor ya, bunu birçoğumuz da yaptırıyoruzdur muhakkak. Otomobilin başına basit bir şey geliyor. Örneğin farın ayağı kırılıyor. Farda herhangi bir sorun yok yanmasında, çalışmasında ama böyle şey olabiliyor. Onun tamiratında far değişimi yerine daha uygun olacak böyle derme çatma yöntemlerle yapılıyor. Bu derme çatma yöntemler de maalesef otomobilin böyle görselini çok olumsuz etkiliyor arkadaşlar. Şöyle bunun içi açık, içinde hemen şu camları falan orijinal. İçinde de açıkçası bir ilk etapta kusur göremedim. Yine detaylı bakmak lazım. Şu kapı hissiyatında Renault'un şeylerinde ön kapıyı kapamasındaki olumsuzluk oluyor. Bazen gacırtı gucurtu yapabiliyor. Bunda ses yok ama olacak belli. Yani o şekle gelmiş. Clio'nun sedanları ya da semboller, birinci nesiller bence 300 bin civarı bütçelerde. Şimdi durumu kötü olur, 250'ye de bulursunuz. Durumu iyi olur, 350'nin üzerinde fiyat yazanlar da çıkabilir ama ortalama olarak 300 bin civarında alınabilecek en ekonomik mantığa uygun olan otomobil. Bu da LPG girişini gördüm. Benzin LPG'lisi. Kimisi Renault grubundaki 1-2 motorlar için işte gitmez falan gibisinden endişe ediyor. Arkadaşlar şehir içinde yeterli ama hani yokuşta yüklü tekir yokuşunu böyle yükle çıkmaya kalkarsanız birçok araba gibi hani çok büyük bir performans beklememek gerekiyor. Şimdi bunun bir etiketine bakmak gerekir. Şöyle bir şu uzaktan da çekeyim. Çamurluk plastiği değişmiş, çok bariz bir şekilde belli oluyor. Onun dışında boyasında ufak tefek şeyler var. Gamzeler, göçükler var ama boyasında renk atması, renk soluğu yok. Araba 2006 model, 1.4 benzin LPG'li, hasar kaydı yokmuş. 280 bin kilometrede 325 bin lira fiyat yazılmış. İletişim bilgisi de burada paylaşılmış arkadaşlar. Antalya plakalı Sembol 2005 model 249 bin kilometrede 339.500 lira fiyat yazılmış. Değişeni yokmuş, hasarsız olduğu da yazıyor. Tabi burada ayrıntı önemli. Ön camındaki şöyle belki kamerada göremeyebilirsiniz ama komple çaprazlamasına bir çatlak var. Genel olarak böyle rengi güzel duruyor. Şöyle bir içini de çekip sizlerle paylaşayım. Koltukları hani şu kusurunu görün. Böyle çok yaldır yaldır parlamıyor. Çok kötü de değil. Ortalama seviyede 20 yaşındaki bir otomobil için. Aslında Clio'lar, Semboller son derece dayanıklı olan otomobiller. Hem kozmetik olarak hem motor mekanik olarak. Bir de parçaları ucuz olunca piyasada böyle gayet ilgi görüyor.
Videolara yapılan tüm yorumları okumaya çalışıyorum ve elimden geldiği kadar soru işareti içeren ya da akıllarına bir şey takılan piyasayla ya da otomobillerle ilgili konularda cevap vermeye çalışıyorum. Fakat 4 tane kanal var. Hepsine yetişemediğim oluyor. Ben yine elimden geldiği kadar tüm yorumlara, tüm sorulara cevap vermeye çalışacağım. Fakat bundan sonra kanalın üyelikleri, yani katıl butonu aktif arkadaşlar. Katıl butonuna basıp kanalımıza üye olan, katılan izleyicilerimizin hiçbir yorumunu cevapsız bırakmıyorum arkadaşlar. Bunu bilin. Bununla birlikte otomobil alım satım sürecindeyseniz bu konuda benden destek, yardım ya da danışmanlık gibi bir beklentiniz varsa ben sizlere yardımcı olabilirim. Katılım ücretleri çok yüksek değil. Eminim oraya ödediğiniz ücretten çok daha fazla size faydam dokunacağını düşünüyorum. Bir bakmanızı tavsiye ederim. Hem otomobillerle ilgili hem otomobil alım satım süreciyle ilgili arkadaşlar. Laguna, şöyle özellikle uzaktan çekmek istedim ki otomobilin böyle bir gösterişini görün diye. Dışarıdan bakıldığında son derece heybetli, karizmatik, yakışıklı olan bir otomobil. Fakat böyle gelen yürütme giderlerinden korkulduğu için kardeşi Megane'lardan çok daha az ilgi gören bir otomobil. Bu 1.9 dizeli. Piyasada Laguna'ların dizelleri çok tutmuyor. Daha doğrusu 1.9 dizelleri çok tutmuyor. İkinci nesil makyajlı kasa, sonrasında kullanılan 1.5 dizeller daha avantajlı. Fiyatı 359 bin lira, 352 bin kilometrede 2006 model. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Muhtemelen komple boyalıdır ve boyası düzgün yapılmış. Lastikleri yeni durumda. Şu arkadan da çekecek olursak Laguna bu şekilde gayet karizmatik, bakımlı duruyor. Tabii bunu kullanırken hani böyle sorun çıkartır, işte hakkıyla yapabilecek usta bulur muyum? Bu gibi endişeler biraz daha Laguna sahiplerini düşündürüyor arkadaşlar. Geçen hafta 315 bin liraya piyasanın oldukça altında bir modeli denk gelmişti. Onu çekmiştim. Bunun fiyatı 2007 model 359 bin lira yanılmıyorsam. 4800 lira tramer kaydı varmış. 1.5 dizeli. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Boya değişeniyle ilgili bilgi paylaşılmamış ama Clio kesinlikle böyle ekonomik otomobili arayanların bence bakması gereken bu bütçelerde özellikle 350 bin civarında alınabilecek mantıklı bir otomobil Clio 3'ler. Megane 2 arkadaşlar, 2004 model serinin ilk örneklerinden 315 bin kilometrede 360 bin lira fiyatlanmış. Motor kaputu arka 3 parça boyalıymış. Gerisi orijinalmiş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Hasar kaydı yazılmamış ama böyle boya değişen durumuna göre fiyatı makul denenebilir. Megane grubunda hep söylediğim şudur. Ön çamurluklar, daha doğrusu Renault'un grubu birçok otomobilinde böyledir. Bazı farklı markalarda da var. Şimdi ön çamurluklar plastik olduğu için kazalarda değişebiliyor. Bu da ekspertizlerce belirtilmiyor. Satan kişiler de değişimi genellikle hani plastik parça diye değişmemiş gibi satmaya çalışıyor. Buna dikkat edilmesi gerekir. Özellikle ön motor kaputu değişmiş olan, çamurlukları plastik olan otomobillerde şaseye, direğe, podyoya, hatta ön direklere bile bakılmasını tavsiye ederim. Bunlara bakıldıktan sonra ona göre değerlendirmeyi yapmak daha doğru olacaktır.
Clio uzaktan gördüğüm fiyat 430 bin lira. Muhtemelen çok çok az boyalı olması lazım bu fiyatı satılması için. Tavanında falan güneş yanığı var. Motor kaputunda güneş yanığı var. Araba çok bakımlı durmuyor ama az boyalı, nispeten de düşük kilometreli olduğu için bana göre emsallerinin biraz üzerinde bir fiyat yazılmış. Clio 3'ün makyajcısı arkadaşlar. 2011 model 206 bin kilometredeymiş. 475 bin lira fiyat yazılmış. Herhalde bir parça boya varmış. Şurada da iletişim hasar kaydı.
Yok.
Burada şey var. 16 abi Arapça gibi yazmışsın vallahi telefonunu ya.
Kardeş 16 var 75'lik.
Tamam. Yok, hasar kaydı yok demiştin. Boya değişeni ekspertizinde yaptırmış. Abi buna en son neye sayarsın? Videodan biri dedi ki ben arabanızda müşteriyim. Bir motor kaputu boyalı herhalde.
Bir tek parça boya var, başka yok.
Onun dışında bir de sağ kapı da burada boya diyor.
Şurası. Şura.
Şeyde bunu en son ne sayarsın abi?
Abi 460'ı bırakırdı.
450'ye herhalde videodan verenler olursa seni kurtarırsa arasınlar abi.
Olur.
Clio bu şeyi benzinlisi.
Benzin bir.
Benzinli LPG'lisi 75 beygirli arkadaşlar. Araba bu şekilde bir parça boyalısı. Şöyle şu arkadan da çekip hemen paylaşayım arkadaşlar. İçi falan da bu şekilde. Koltukları falan gayet temiz durumda. Özellikle yaşıyla kıyaslandığı zaman. Megane 2'nin hatchback versiyonu arkadaşlar. Şöyle önce bir içini çekeyim. Dijital klima falan gördüm. Boş donanımı değil, başlangıcı değil. Araba iç koltukları bu şekilde manuel şanzımanlı. İçinde böyle bir kusur, bir sorun göremedim. Şimdi bunun bilgilerini sizlerle paylaşayım. Expression donanım 69.000 kilometrede hatasızmış. Yani hem düşük kilometreli hem hatasız olması çok çok büyük bir avantaj. 1.6'sı ve bu yüzden fiyatı da 485 bin lira. Aslında hatasız boyasız olarak değerlendirildiği zaman bana göre fiyatı çok yüksek değil. Şimdi normalde bir Megane 2 alacak kişilere ister hatchback'ini alın, ister sedanını alın. Ben derim ki ya 400 bin ortalama civarında hareket edin derim. 400 bini, 420 bini de temiz de olsa geçmeyin derim. Ama araba 100 bin kilometrenin altında hatasız boyasızsa ister istemez o tarz olanlar hani piyasanın dışına çıkıyor. Alternatif olması açısından hızlıca hemen bu Clio'nun da bilgilerini paylaşayım. 2019 model 1.5 dizel manuel şanzıman 129 bin kilometrede 635 bin fiyat yazılmış. Bagaj boyalıymış, sağ çamurluk boyalıymış. 5000 lira tramer kaydı varmış arkadaşlar. Clio ile ilgili fikirlerim ortada. Kesinlikle ekonomik anlamda da, sürüş anlamında da, pratiklik anlamında da, özellikle şehir içi kullanımda tavsiye ettiğim otomobillerin başında yer alıyor. İstanbul plakalı Clio arkadaşlar. Şimdi bu Clio orijinal boyasızmış. 1.5 dizel Joy paket 2018 model 105 bin kilometrede servis bakımlıymış. 675 bin lira fiyatlanmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Şöyle bir içini de çekelim. İçi İçinde şu bildiğimiz standart, herhangi bir ekstrası da yok, bir olumsuz tarafı da yok. Hani Clio'yu hep söylüyorum, yurdum otomobili birçok anlamda sizi üzmüyor. Sorun çıkartma, bayi servis ağı zaten en yaygın olan marka. Ayrıca böyle genel yeterlilik ve kullanışlılık olarak da başarılı olduğu için çok tercih ediliyor. İkinci elde de hani böyle çok olan otomobillerde hep şu sorunla karşılaşabiliyorsunuz. Egea'larda da bu oluyor. Şimdi bunlar ikinci elin çok satan otomobilleri ve fiyatları 3 aşağı 5 yukarı aslında belli. Az olan bir otomobilde örneğin bir mesela şeyler, bu C-Max'lar piyasada çok değil. Aynı otomobili piyasada işte 500 bin liraya da görebiliyorsunuz, 550 bin liraya da görebiliyorsunuz, 350-400 bin liraya da görebiliyorsunuz. Ufak tefek durumunda değişiklikler olduğu için satıcıları keyfine göre hareket ediyor. Fakat piyasada çok olan otomobillerde keyfi hareket edilmiyor. Sabit bir fiyatı oluyor. Örnek veriyorum, 2018 modeli 600 bin liraya satılıyor. Tamamen örnek veriyorum bunu. Ama şöyle bir şey var. Bunun 3 aşağı 5 yukarı aynı durumda olanlarını siz piyasası 600 binse 550'ye bulamıyorsunuz. Ve 570'e falan satmak istediğiniz zaman, piyasanın bir tık %5 altına satmak istediğiniz zaman o otomobili hemen satabiliyorsunuz. Adana'da rüzgar var. Umarım rüzgar sesi almıyordur. Bu araba 100 bin kilometrede, 120 bin kilometrede hatasız, boyasızmış. 1.6 benzin LPG'li Megane 4 ve fiyatı 778 bin lira. İletişim bilgisi paylaşılmamış. Şöyle bir net de bakayım. Hani Megane piyasada gerçekten sıfırında filolarca ilgi görüyor ama ikinci elde vatandaşça, normal bireysel kullanımca ilgi gören otomobillerin başında yer alıyor. Bu Megane 4'ü satan arkadaşlar diyor ki iddialılar, Türkiye'nin durumuna göre en uygun fiyatlı Megane 4'ünü satıyoruz. Arabanın bir motor kaputunun ucunda boya varmış. Bir de diğer tarafındaki çamurluğunda avuç içi kadar lokal boya varmış. Arabanın lastikleri yeni durumda. 24 bin lira 3 parça halinde hasar kaydı varmış. 2017 model 180 bin kilometrede dizel otomatik taç donanım Megane. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Fiyat da en son
785
785 bin liraya satacaklar. İlan fiyatı ne kadar?
795 yazıyor.
5 bin lira, 10 bin lira şeye kıyasla, ilan fiyatına kıyasla bize uygun söylediler. Şöyle bir içinde çekeyim. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Koltuklarında yırtık sökük deformasyon göremedim. Megane'larda benim hani normalde birçok şey beğendiğim özelliği vardır. Şu nikelajları falan otomobile gerçekten bir hava katıyor. Son dönemlerde ben de bunu yaptım. Toyota Corolla'larla çok karşılaştırılıyor E210 kasayla. Bunun kanalda karşılaştırma videosu da var. İzleyebilirsiniz. Megane'lar genellikle hani 1.3 dizel motorları için de aynı şey geçerli. 1.3 turbo motorları için de aynı şey geçerli. Corolla'lardan daha hızlı olan otomobiller, işte bagaj büyüklüğü, iç alan büyüklüğü olarak onlardan daha başarılı otomobiller. Fakat şu konuda hala ben bir kesinlik oluşmadı. Yani Corolla ya da Megane aldınız. Bunları bir 10 yıl kullandınız. 10 yıl sonra sattığınızda sizce hangisi değerli olur? İnsanların aklında direkt Corolla daha değerli olur gibi düşünüyor ama Megane'lar da böyle piyasaya bakıldığında hani durumu temizse çok değer kaybetmeyen otomobiller. Megane 4. Şimdi Megane 4'lerde de Fluence'larda olduğu gibi EDC şanzıman kullanılıyor. Fakat versiyonu, yazılımı farklı olduğundan dolayı Megane 4'lerde kullanılan EDC şanzımanlarda Fluence'larda olduğu kadar sorun şikayet gelmiyor arkadaşlar. Ama nihayetle söylediğim bakidir. Bu araba 2020 model, 95.000 kilometrede 819 bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Taç paket dizeldir diye tahmin ediyorum. Dizel otomatik orada yazıldığı gibi. Şöyle şu arkadan da bir çekip sizlerle paylaşayım. Arkadan da görünüş olarak hiç fena değil. Fakat yeni otomobillerde şöyle bir şey oluyor. Yapılan tamiratlar oldukça sağlam, böyle hani gözü çıplak gözle zor görünen şeyler olduğu için yakalanamayabiliyor. Bu yüzden detaylı ekspertiz yaptırmak özellikle yeni otomobillerde şart hale geliyor. Geçtiğimiz günlerde Megane mı Corolla mı diye bir karşılaştırma videosu yapmıştım. Şansıma hoş E180 olsa da şimdi Megane'ı E210 ile karşılaştırmak daha mantıklı olur. Tabii sıfır ayarında olanları için konuşuyorum. Şimdi bu Megane 2018 model 1.5 dizel taç donanım otomatik şanzıman, 3 parça çizik boyası mevcutmuş yan tarafta ve 835 bin lira fiyat yazılmış. Araba şey duruyor. Megane zaten heybetli olan bir otomobil. O yaptığım karşılaştırma videosunda şöyle bir şey vardı. Hani özetle şunu söyleyeyim. Şimdi siz biraz daha performans isterseniz, biraz daha içinin genişliğini, özellikle bagaj genişliğini isterseniz Megane daha başarılı. Ama uzun vadede kullanımdan kaynaklı masraflar ya da işte uzun vadede ikinci el karlılığı gibi konulara bakacak olursanız Toyota biraz daha karlı. Bir de Toyota'nın hani Megane şey değil, kötülemek için söylemiyorum. Corolla Megane'a nazaran biraz daha fazla güven hissiyatı veriyor. Böyle bir farklılığı var. Ama Megane da hani böyle 120-130 kilometre hızlara kadar tedirgin etmiyor kesinlikle. Megane, geçtiğimiz günlerde bir Megane mı Corolla mı diye bir video yapmıştım. Orada tabii çok böyle Megancılar Megane'ı tercih ediyor, Corollacılar Corolla'yı tercih ediyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim. Megane gerçekten ülkemizde filolara sattığı şeylerden dolayı çok popüler, çok ilgi gören bir otomobil. Bir de Renault zaten hani C sedan segmentinde en başarılı olan markalardan birisi. Megane da başarılı bir otomobil. Şunu söylemem gerekiyor. Şu nikelajları falan Megane'a gerçekten hava katıyor arkadaşlar. Şimdi araba dışarıdan bakıldığında bu şekilde. Şöyle bir bilgilerini çekip bir de içini çekip sizlerle paylaşacağım. Otomatik şanzıman 2020 model, dizeli, start stoplu, taç donanım 155.000 kilometrede 898 bin lira fiyat yazılmış. Bir parça boyası varmış. Bir de lokal boyası varmış. 12 bin lirada kaydı varmış. Yani iki parçasında boya var. Bunları da hep söylüyorum. Geçen bir izleyicimiz sormuştu.
Plastik çamurluk var. Plastik çamurluk olduğu zaman bunlar ekspertizde çıkmıyor ve bunun için ayrıca bakılması gerekiyor. Çünkü hani ekspertizde belirtilmiyor. Satıcı da zaten plastik çamurluk olduğu için sanki boyasız değişensizmiş gibi satıyor. Belirtmiyor yani bunu buradaki bir değişim olduğu zaman. Buna özellikle bakmakta fayda var. Bir de bunun içinde Tesla ekran görmüştüm. Yanılmışım. Tesla ekran görememişim. Sadece başlangıç donanımı normal ekranı var arkadaşlar. Küçük multimedya ekranı var. Şöyle şu açıdan da çekeyim. İkinci el online pazarda Megane ilk 5'te olan bir otomobil satış açısından ve piyasada filoların ilgi gösterdiği modeller ikinci elde de ilgi görüyor. Çünkü genel olarak böyle bayi servis ağının yaygın olması ve yedek parça fiyatlarının çok pahalı olmaması bir tık avantaj sağlıyor ki Renault Megane'ların yedek parçası yetkili serviste böyle sandığınız kadar da ucuz değil. Bu araba 2020 model Icon donanım en dolu olan versiyonu, otomatik şanzıman, 1.5 dizel, 156 bin kilometrede 969 bin lira fiyat yazılmış. İki parça boyası varmış yan kısımda. Trameri de 17 bin liraymış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Şimdi 156 bin kilometre gerçekten yüksek bir kilometre değil normal şartlarda. Fakat 4 yaşındaki bir otomobil için de düşük sayılmayacak bir kilometre. Yıllık neredeyse 40 bin kilometre civarında yapmış. O da yıl daha tam dolmamış. Bagajını sizlerle paylaşayım. Bir aile için gerçekten oldukça yeterli bir bagajı var. Yanılmıyorsam 509 litreydi diye aklımda kalmış. Şöyle bir içini de çekeyim. Bunların mesela otomatik şanzımanı çift kavrama ama şikayet olarak bakıldığında gerçekten hani çift kavramalı otomatik şanzımanlarda en az şikayet alanlardan biridir diyebilirim. Fluanslarda sorun oluyordu. Fluanslardaki sorunlar bunda giderilmiş. Şuradaki ambiyans aydınlatması falan gerçekten şık duruyor arkadaşlar. Şöyle arabanın içi, kapı hissiyatı. Kapısına inanın normalde Renault'un kapıları böyle hep kapanmakta, ya ses çıkartır ya sorun çıkartır. Kapısı gerçekten müthiş kapandı. Arabanın üzerindeki lastikler de hiç fena değil. Arkadaşlar bu haftalık bizden bu kadar. Devam videolarını Otopazarı kanalında izleyebilirsiniz. Sonraki haftalarda görüşmek üzere. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşçakalın.